Kadim kültürümüzün miraslarından Ebru sanatçısı Sayın GARIP Ay aramızda. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sayın Ay, bu yılki temamız tükeniş. Bu tema sizde hangi duyguları uyandırıyor?
Aslında ne kadar olumsuz bir çağrışımı olsa da, yani sonu çağrıştırsa da tükeniş aslında biraz başlangıcın da bir habercisi. Bana kültürlerin bu kadar benzeştiği bir zamanda herkesin kendi özüne doğru tekrar bir başlangıç yapması için bir sebep gibi geliyor tükenişler.
Peki Ebru sanatıyla uğraşıyorsunuz. Ebru sanatıyla tükeniş temasını resmetmek isteseydiniz nasıl bir tablo ortaya çıkardı? Hangi renkler daha ağırlıklı olurdu?
Tükenişi ifade etmek için daha çok kahverengi, sepya renkler bana sanki bir kuraklığı ama aynı zamanda toprağı çağrıştırıyor. İşte biten bir görüntü, kuraklık dediğimiz aynı zamanda yeşermek üzere olan bir toprağın da görüntüsü. Bana birazcık o renkleri, yeniden yeşermeyi, yeniden var olmayı çağrıştırıyor sanki.
Ödül gecemize katıldığınız için sizlere minnettarız. Hoş geldiniz, tekrardan sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben de bu gecede aranızda bulunmaktan çok memnunum, çok mutluyum. Ve aynı zamanda bir performansla bu geceyi daha renklendirmeye çalışacağız. Tekrar görüşmek üzere.